Asım Şekip Kaya tarafından Asım Projesi olarak lanse edilecek. Ama asıl gerçek o çevredeki bütün ekolojik dengenin bozulacağı. Aynı zamanda proje arazisi üstünde yaşayan insanlar evlerini terk etmek zorunda kalacak.
Sadece belli bir azınlık daha çok para kazansın diye olacak bütün bunlar.
Karşımızdakiler güçlü isimler. Ama biz haklı olan tarafız Selim Bey.
Sizin de güçlüden değil, haklıdan yana olacağınızı biliyoruz.
Tamam. Teklifinizi kabul ediyorum. Sizinleyim.
Beni yanıltmayacağınızı biliyordum.
Ben de sizden aynı şeyi bekliyorum. Lütfen basını bundan sonra daha dikkatli kullanalım.
Davayı kazanmak için halkın desteğine ihtiyacımız var.
Onları kaybetmemeliyiz.
Hiç kimse yanımızda olmasa da bu davayı kazanacağız. Ama ben neler kaybedeceğim onu bilmiyorum.
Evliliğiniz bunu atlatamayacak kadar zayıfsa zaten bir daha düşünün derim.
Neler oluyor Selim?
Dün kaç kere telefonda konuştuk. Bana Faruk'un da orada olduğunu neden söylemedin?
Bilmiyordum çünkü. Bizden ayrı akşam uçağıyla gelmiş.
Öğrenince niye haber vermedin?
Çocuk muyuz Selim? Ne diye haber verecektim?
Gecenin bir yarısı vicdan azabı çektiğin için seni seviyorum demeye arıyorsun ama.
Sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Nasıl böyle bir şey ima edebilirsin?
Ne düşündüysem onu söyledim.
Sen kendinde değilsin.
Gayet kendimdeyim.
Bana bağırma!
O herifin sana yapışık dolaşmasını istemiyorum.
İş için gelmişti. Ne yapabilirim?
Ne olursa olsun. Beraber vakit geçirmenizden hoşlanmıyorum.
<laughs> Sen iyice saçmalıyorsun.
O herifin niyeti kötü.
İmzaladın. Değil mi o sözleşmeyi? Davayı kabul ettin. Bütün bu aptal tartışma bu yüzden.
Sinirimin davayla bir alakası yok.
İmzaladın mı? İmzalamadın mı?
İmzaladım.
Günaydın.
Günaydın.
Allah'a ısmarladık.
Nereye?
Beş yakışıklı erkekle toplantım var. Faruk da bize katılacak. Ben rica ettim.
Anne ya lütfen otur ya iki dakika. Bugün okulun ilk günü.
Tamam, beş dakika.
Teşekkür ederim Suzan Hanım.
Afiyet olsun.
Ne?
Bu akşam vaktin varsa birlikte yemek yiyelim.
Özür dilerim ama yorgun olacağım. Evden dışarı çıkmak istemiyorum.
Tamam, o zaman evde yeriz. Çocukların da zaten akşama programı varmış.
Evet, biz de o okuldan sonra arkadaşlarla takılacağız. Ya ben söyleyince inandırıcı olmuyor. Sen söylesene.
Evet ya, Mira ile Eylül'le sözümüz var.
Vallahi mı? Bak çok inandırıcı oldu. Beni bile inandırdın ya ikinci kez.
Akşama görüşürüz.
Yemekte?
Yemekte. Allah zihin açıklığı versin.
Ha anne deme ya. Bu böyle espri yapma.
Başladığı gibi güzel gitsin.
Sağ olun.
Ha, bu daha iyi bu oldu.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Kaç gündür kale kapısının dışındasın. Ya şey, e, ya annem seninle doğru düzgün konuşmuyor demek istedim. Ya bak özel hayatınız beni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Ben küssünüz diye söyledim.
Annenle aramızda küslük falan yok.
Ya hiç yalan söyleyemiyorsun sen de baba. Neyse. Ama bu gece bu konu bitecek o kadar. Tamam mı? Küslük istemiyorum.
Tamam, halletmeye çalışırım.
İşte bu.
Gidiyor musunuz?
Evet, ilim irfan beklemez.
Görüşürüz abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah zihin açıklığı versin.
Ya baba deme ya, bunu deme ya. Bari sen deme yani, deme.
Hoş geldin.
Senin için. En güzellerinden.
Teşekkür ederim.
En sevdiğin çiçek. En sevdiğinden.
Geçen gece yaşananlardan sonra bir buket çiçek hiçbir şey düzeltmez.
Ama aşkımız düzeltir.
Beni çok kırdın sen.
Özür dilerim. Ama seni deli gibi sevdiğim için kıskanıyorum.
Seven kıskanır deme lütfen.
Ama kıskanıyorum. O herif eski sevgilin olduğu için. Hala yanı başımızda oturduğu için. Sana benim baktığım gözle baktığını bildiğim için.
Selim lütfen.
Sen benim için o kadar özelsin ki. Birinin sana beğeniyle bakmasına bile hırslanıyorum. Çünkü seni çok seviyorum.
İşin kadar değil.
Her şeyden çok seviyorum seni.
Ama davayı kabul ettin.
Üzgünüm ama sen de böyle bir adamı seviyorsun.
Çok seviyorum hem de. Bunu atlatacağız.
Biz her şeyi atlatırız.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. sekseninci yılımızda da geleneğimizi bozmadık. Asım Şekip Kaya Vakfı, yani sizin deyişinizle Aşk Vakfı, bu yılda müthiş etkinliklerle yardımlarını sürdürecek. Kızım Ender Kaya Serez, damadım Selim Serez ve vakfımızın ileriki yıllardaki müstakbel başkanı torunum Mert Asım Serez adına hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler. Bu arada elinizi korkak alıştırmayın. Müzayede boyunca eller hep havada kalsın, aşağı hiç inmesin.
Anne tamam bırak. Anne tamam.
Hemen git üstünü değiştir gel istersen.
Aa, olur gideyim.
Hayır. Giderse gelmez. Veya birlikte gidelim.
Tamam.
İkiniz de bir yere gitmiyorsunuz. Gecenin sonuna kadar sesiniz çıkmayacak, yanımda duracaksınız. Senede bir gün Selim, ayıp ediyorsun.
Senede bir gün. Senede bir gün.
Bir daha sahneye çıkarmayacağına yemin et o zaman. Ha anne söz mü?
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. on iki bin lira fiyat, on üç bin lira beyefendi verdi. on dört bin lira sizden geldi, on beş bin lira oradan geldi. Evet, on beş bin lira fiyat, on altı bin lira geldi. Çok teşekkür ediyorum. on yedi bin lira, çok mersi, sağ olun. on yedi bin lira dendi, yirmi bin lira dendi hanımefendi. yirmi bin lira yaptı saatimizin fiyatını. Bu antika saate değer biçmek isteyen var mı? yirmi yirmi beş bin lira dedi hanımefendi. Çok teşekkürler. yirmi beş bin, otuz bin lira. otuz bin lira dendi. Çok teşekkür ediyorum. Evet, arttırmak isteyen var mı? otuz beş bin lira. otuz beş bin lira lirasından geldi. Evet, arttırmak isteyen var mı? otuz beş bin en son fiyatımız şu anda otuz beş bin lira. Yükseltmek isteyen var mı efendim? otuz beş bin liraya satıyorum. Satıyorum. Sattım. Tebrikler.
Madem bütün parçaları sen alacaksın, neden parayı doğrudan vakfa vermiyorsun, değil mi? İlla herkesin önünde hava atacak.
Böyle geceler olmasa servet ödediğin kıyafetlerini millete nasıl göstereceksin sevgilim?
Hanımefendiler, beyefendiler, şimdi sizden kısa bir sessizlik rica edeceğim. Çünkü ilginizi umduğumuz bir parçada sıra. Osmanlı cam sanatının en nadide parçalarından biri. Bu ürünümüzü on bin lira ile açık arttırmaya sunuyorum. Evet, on bin lira fiyat veren var. Hanımefendi on bin lira verdi, teşekkür ediyorum. on bin lira, evet, arttırmak isteyen var mı? on bir bin lira geldi.
Hadi Faruk, hadi, elini hiç görmüyorum. İşleri iyi gitmiyor galiba ha? Çok sessizsin bu akşam.
Heyecanımızı finale saklıyoruz.
Öyle mi? Hadi bakalım.
on beş bin lira hanımefendi yaptı. on beş bin lira var mı açık arttırmamız? Evet, on altı bin lira verdi hanımefendi. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam peki tamam.
Yine bir sokak çocuğunun başı dertte ve senin yine gitmen gerek. Değil mi?
Maalesef canım.
Anlaşıldı. Artık başka birini bulmanın zamanı geldi. Seni boşayacağım.
Gideyim geleyim sonra boşa. Seni seviyorum. İdare et lütfen.
Baba nereye?
Anneni sakın yalnız bırakma.
Yine mi?
Yine.
Selim nerede?
İşi çıktı.
Bu saatte. Vallahi ben olsam bin kere didiklemiştim. Sen ne kadar rahatsın.
Ender'in kendine güveni yerinde hayat.
İyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar.
Kuyumcudan alışveriş yapan erkek. En sevdiğim.
Kimin için yapılıyor bu alışveriş bakayım?
Aa, sır tutabilirsen söylerim.
Ah, gözlerimle görsem bile senin bir love affair yaşadığına inanmam. Neyi kutluyorsunuz?
Evlilik yıl dönümümüzü.
Aa, <laughs> ne tatlı.
Ama her zamanki gibi saatler sonunda kararsızım.
Hmm. İşte ben bunu önlemek için önceden gelip seçimimi yapıyorum. Mesela bu benim yılbaşı hediyesi listemdeydi.
Öyleyse bunu da eliyoruz.
Nasıl isterseniz.
Şunu alıyorum.
Şahane bir seçim.
Evet, rüya.
Hemen hazırlıyoruz bunu.
Selim Bey, tarif ettiğiniz gibi olmuştur umarım.
Şahanesiniz, muhteşem olmuş.
Hemen arabaya koyalım.
Evet lütfen. Çok teşekkürler Sedacığım. Görüşürüz.
Mutlu yıllar Ender Hanım'a saygılar.
Teşekkürler, teşekkürler Sedacığım. Görüşürüz.
Seni bulunmaz örnek olarak muhafaza etmek lazım. Faruk'a da hep söylüyorum, Ender çok şanslı.
<laughs> Lütfen bunu Ender'in yanında da sık sık söyler misin? Bugünlerde ihmal edildiğini düşünüyorum.
Kim düşünmüyor ki?
Hiç halim yok. Seninle yarın kavga edeceğim.
Tamam prenses.